Şimdi ateş edecekler. İnşallah ateş ederler. Etmeseler rezil olduk ya. Neyse video yayınlamayız. Evet, ne yaptı? Sence yanacak mı kanka?
Bakacağız.
Şüpheli. Sence?
Yanacak.
Yanacak. Evet abi kararlı, inanarak dedi. Sesinden anladım. Şimdi atıyoruz. Videoyu durdurmuyoruz. Evet. Öyle ben filozofum deyip de yan gelip yatmayacaksın. Yapacaksın. Aha yanmayacak böyle. Burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakalım. Ha şurada bak. Yanlış koyduk bunları. Şu yuvarlak artı taraf yukarıda olacak. Bu arada biraz kızardım. Farkındasınız değil mi? Evet. Evet. Tüp yanılmaz arkadaşlar. Tüp yanılmaz.